Herkese merhabalar. Müşteri hizmetlerinde qbot R P A nedir? Müşteri hizmetlerinde qbot hiperotomasyon, müşteri deneyimini otomatikleştirmek ve iyileştirmek için yapay zeka, makine öğrenimi ve otomasyon araçları gibi gelişmiş teknolojilerin kullanılması anlamına gelir. Hiperotomasyon, sık sorulan soruları yanıtlamak, müşteri geri bildirimlerini analiz etmek ve olası sorunları belirlemek gibi tekrarlayan ve manuel görevleri otomatikleştirmek için kullanılabilir. Basit istekleri ve sorguları işleyebilen sohbet robotları, otomatik sesli asistanlar ve diğer yapay zeka odaklı sistemler aracılığıyla yapılabilir ve bu da daha karmaşık sorunları insan aracıların halletmesine neden olur. Qbot hiperotomasyon, sık sorulan soruları yanıtlamak ve müşteri geri bildirimlerini analiz etmek gibi tekrarlayan ve manuel görevleri otomatikleştirerek müşteri hizmetleri temsilcilerinin daha karmaşık ve katma değerli faaliyetlere odaklanmasını sağlar. Qbot hiperotomasyon, bekleme sürelerini azaltarak ve genel müşteri deneyimini iyileştirerek, büyük hacimli müşteri sorgularını ve isteklerini hızlı ve verimli bir şekilde ele almaya yardımcı olabilir. Qbot hiperotomasyon, insan temsilcilerine ve diğer kaynaklara olan ihtiyacı azaltmaya yardımcı olarak daha düşük maliyetlere ve daha fazla maliyet tasarrufuna yol açabilir. Qbot hiperotomasyon, müşteri hizmetlerinin haftanın yedi günü, günün her saati kullanılabilir olmasını sağlayabilir. Müşteri hizmetlerinde qbot hiperotomasyon, müşteri sorgularını, müşterinin ihtiyaçlarına, aracının becerilerine ve uygunluğuna göre otomatik olarak uygun temsilciye veya departmana yönlendirmek için kullanılabilir. Qbot hiperotomasyon, müşteri geri bildirimlerini ve duyarlılığını otomatik olarak analiz etmek için kullanılabilir. Müşteri memnuniyetine ilişkin bilgiler sağlar ve olası sorunları belirler. Qbot hiperotomasyon, vaka kayıtlarının oluşturulması ve güncellenmesi, vakaların temsilcilere atanması ve vaka çözümünün izlenmesi gibi vaka yönetimini otomatikleştirmek için kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.